Aa, sabah olmuş. Gideyim de kahvaltıyı hazırlayayım. <laughs> Pastırma ve yumurta. Nım nım nım. Nım nım nım. Nım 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 nım. Evet. Şimdi tava alalım. Tavayı koyalım. Tavada malzemeleri kızartalım. Kızar kızar kızar. Şimdi bebek maması da yapalım. Heh, bebek maması. Sütü ısıtalım. Hiç meyve var mı? Yok. Demek ki bugün meyvesiz yapacağız. Bardak. Şuradan bir bardak böyle ve bir bardak böyle ben çay içeceğim. Bugün bunu bir içecek koyarız. Evet, burada değil. Tabaklar neredeydi ya? Ha, buradaymış. Hemen bu mamadan da koyuyoruz. Dolabını açtık yanlışlıkla. Hemen tabağı bırakıyorum. Süt de ısındı. Şu makinesini kapattık. Oldu. Şimdi tabakları koyalım. Ve şunları da tabaklara koyalım. Hemen şöyle koyalım. Evet, şey şimdi çay demleyeyim. Çay demlenmeye koyayım. İçeceklerin içine gül suyu da koyayım. İşte. Çaya da tabii ki gül suyu koyacağım. Aha şey çocuğun içeceğine de gül suyu koyayım. Gül suyu. Şimdi gül sulu limonata. Hemen birazcık daha dökeyim. Oh mis mis. Heh, şöyle. Bunu da yukarı geri koyayım. Çay da hazır. Şimdi doldurayım çayımı. Heh, çok güzel oldu. Şimdi biz üstümü değişip bizimkileri uyandırayım. Bugün ne giysem? Bugün de bunu giysem. Giyindim. Şimdi çocuğun şeyinde dişlerimi fırçalayayım.
Tamam. Evet. Şimdi çocuğu uyandırayım. Teyzeciğim.
Günaydın teyze.
Günaydın tatlım. Hadi üstüne giyin, kahvaltı edeceğiz.
Tamam teyze.
Bunu giyeceğim mi?
Evet.
Şimdi gel gidip abini uyandıralım. He? Geldik. Hadi gel gidip abini uyandıralım.
Tamam. Beni uyandırabilir miyim?
Tabii.
Bir dakika teyze.
Uyandır çocuğum.
Abi! Bam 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 bam.
Ben ne o? Ne oluyor?
Seni uyandırdım abi.
Böyle mi?
Evet abi.
Tamam, kahvaltı hazır mı?
Hacı abi.
Tamam, hadi gidelim.
Değil mi Hacı teyze?
Evet. Heh, geldik. Hadi oturun.
Evet geldi.
Evladım sen buraya otur. Zaten pijamalarıyla gelmiş yukarıda.
Hadi abi otur. Oturdum kardeşim.
Evet. Herkes
Abi senin de sesin demin farklıydı. Evet kardeşim, ergenliğe girdim herhalde.
bu yaşta mı çocuğum?
Evet abi ya, bu yaşta mı? Evet teyze.
Aferin evladım. Şimdi hı,
Teyze, ben bugün ayılar sınıfına başlayacağım.
biliyorum tatlım. Ee, şimdi siz abinle biraz oynayın.
Çantamı hazırlayalım.
Ben şu bulaşıkları toplayayım, sonra e, çamaşır hazırlayayım.
Tamam. Tamam.
Hadi abinle oynayın siz. Ben de şu bulaşıkları yıkayayım.
Teyze.
Efendim.
Biz benim çantamı hazırlayalım mı?
Hayır, ben hazırlayacağım senin için.
Kalem falan alalım mı?
Hayır.
Boya da almayalım.
Alma.
Niye?
Orada kayıp falan olur.
Tamam teyze.
Şu çaydanlığı da yerine geri koyayım. Geldim.
Hadi çantamı hazırlayayım.
Tamam tatlım.
Abi hadi sen de git çantanı hazırla. Sen de bugün okula git.
Yok, önce seninkini hazırlayalım. Şimdi bir yedek bez koyalım.
Kim değiştirecek altımı?
Oradaki bakacağım.
Onu alalım, onu alalım.
Bir yedek cici alalım. Bir de pijamanı alalım. Başka bir şeyin var mı?
Teyze şapkamı takıp gideceğim ama.
Niye?
E, güneş çok var.
Yok, güneş çok yok. Heh. Şimdi e, embikini alalım. Embikini nereye koyduyduk? Ha, buradaymış. Embikini al.
Evet, şimdi oyuncağını bırak. Hatta gel bir önce seni yıkayalım biz.
Tamam teyze.
Şu yüzücü şeyini giy, mayonu. Gel evladım.
<laughs>
Bıcı bıcı yapalım da yine mis gibi kok.
Alo.
<laughs> Tamam, bu kadar. Şimdi üstüne geri giy. Evet, şimdi aşağı inelim. Abin falan da giydirelim. Gel çocuğum. Senin abin giyinmeyi bilmediği için. Geldik. O evladım çocuğum, git üstünü giyin.
Abi senin çantan nerede?
Benim çantam ya bu- buradaymış. Önce bir çantamı hazırlayayım mı teyze? Önce bir çantanı hazırla çocuğum. Hadi evladım. Tamam teyze. Dosya.
Dosya, kitaplarım, diğer kitabım, kalem kutum.
Kitap.
Teyze, bunu bir ara başka bir kalem kutu bulsak olur mu?
Hmm. Bulursak alırız yavrucuğum.
Tamam.
Git üstünü giyin sen şimdi.
Tamam teyze.
Heh, şimdi sen giyin, ben de makyajımı yapayım çocuğum. Al yeğenim sen şunları.
Teyze benim de dişlerimi fırçalayalım.
Tamam evladım, sen de dişlerini fırçala.
Fırçama diş macunum da orada.
Maşallah abi flash gibi giyindi yavrucuğum.
Evet, ben de flash gibi giyiniyorum. Teyze benim burada çocuk diş macunum olmalı.
Heh. Bakayım. Heh, bak burada canım. Sürelim. Tükür. Tamam evladım. Şimdi sen git.
<laughs> Tamam yaşasın.
Ben de makyajımı yapayım.
Hadi hadi. Teyze oyuncak almayayım mı?
Alma çocuğum.
Niye?
Çalarlar.
Teyze sen de her şeye bir şey diyorsun ya. Ya da kıyafetimi çalamazlar mı?
Çalamazlar. Kimsenin yedek kıyafetini ne yapsın? Ha, şöyle makyajımı yapayım ben.
Kim benim oyuncağımı ne yapsın teyze?
Herkes şey yapar. Çok güzel ya oyuncakların.
Ha o yüzden yani.
Evet, o yüzden.
Herkes oynamak isterse onda bozulurlar diye mi?
Evet. Ben makyajımı yapayım, çıkacağız.
Tamam yaşasın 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 yaşasın.
Şu rujdan biraz daha süreyim ben. Bir de el kremi süreyim.
Teyze o benim diş macunum değil miydi?
Ee, çok güzel kokuyordu. Bence el kremi de olur.
<laughs>
Saçımı da bir tarayayım. Bir de parfüm sıkayım, çıkalım.
Teyze o zaman bana başka bir diş macunu alalım.
Niye?
Ben diş macunumu krem olarak da kullanılmasını istemiyorum da ondan teyze.
<laughs> Kullanalım, bir şey olmaz çocuğum.
Ya teyze.
Tamam, şimdi gidiyoruz.
Hı.
Evladım çantanı unutma. Embiğini de tak. Sen ağlarsın sonra okulda.
Tamam.
Hadi uçak. Çocuğum sen de çantanı unutma yavrucuğum. Şimdi çıkıyoruz. Herkes çıksın sırayla bakayım.
Benden önce niye çantam çıktı teyze?
Hiçbir şey olmaz. Kimse var mı? Buyurun benim. Ee, bir, biz şey ben yeğenimi buraya bırakmaya getirmiştim de. Tabii kaydınız var mıydı acaba?
<laughs> Evet var.
Tamam, ad soyad alabilir miyim lütfen?
Melek Bey'in Çelik.
Kelik mi?
Çelik, çelik.
Ha, Çelik. Bakayım ben be. Ha, tamam, seni annen dün kaydettirmiş. Ee, önce bir bu şurayı gezmek ister misiniz acaba?
Evet.
Tamam, benle gelin. <laughs> Çantasını şuraya asabilir istersen. Evet, burada bahçemiz var.
Çok güzel.
Geçen gün geçen gün yağmur yağdığı için biraz çamur yerler ama yani normalde çamur değil.
Ben çamuru çok seveyim.
Ben hiç sevmem. Üstünü kirletme yeğenim. Burada kaydıran falan var. Çocuklar genellikle burada takılırlar. Burada bahçıvanlık alanımız var. Bahçıvanlık yapıyoruz. Çilek ve çiçek ekiyoruz. Neyse, burada yemek alanımız var. Her gün taze yemek çıkar okulumuzda. Burada bez değiştirme alanımız var. Burada tuvalet var. Burada yemek yeme ve resim yapma falan alanımız var. Ve burada oyuncaklar var. Burada çocuklar oyun oynuyor. Ya makas falan var çünkü bazen el işlerinde kullanıyoruz ama çocukların ulaşamayacağı kadar yukarıda. Onun için hiç endişeniz olmasın. Burası da uyku alanımız. Her gün düzenli olarak uyutuyoruz çocukları. Evet, bu kadar.
Aa, başta topu.
Evet, basket topumuz da var.
Oynayabilir miyim?
Evet. Hadi yeğenim git oynasın.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, benim ismim Melek Pelin. Sizin isminiz ne?
Benim adım Atacan. Benim adım Şeyma. Benim adım da Ayla.
Merhaba.
Hadi gidelim bahçede oynayalım.
Tamam, topu alalım mı?
Almayalım, kumdan kale yaparız.
Tamam.
Oradaki kumdan kale yıkıp baştan kumdan kale yaparım.
Tamam. Ben yapabilir miyim?
Evet, birlikte yapacağız.
Tamam.
Yıkmaca!
Yıkalım. Önce çiçekleri çıkartalım. Yıkalım, yıkalım.
Hiç güzel yıkamıyorsun ya.
Çok şa çok şey yapmışlar.
Biz yaptık.
Sağlam.
Hadi yapayım.
Evet, çok güzel oluyor. Onu oraya koymamalıyız.
Hayır, oraya koyalım. Bu da bunu, bunu almalıyız. Buraya koymalıyız. Çiçekleri de koyalım.
<laughs>
Hadi kaykaydan kayalım.
Tamam, ilk ben kayacağım.
Tamam. Hadi aynı anda kayalım.
Aynı anda nasıl kayacağız ki?
Önce bir oraya çıkalım, sonra düşünürüz.
<laughs> Siz de aynı anda kayın.
Biz de kayalım.
Ama siz aynı anda kayamadınız.
Neyse ben gidiyorum hanımefendi.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Çok güzelmiş bu yaşı.
Evet, çok güzeldi. Bir saat sonra. Çocuklar hadi yemek saati.
Tamam öğretmenim, geliyoruz. Ya. Bir, iki tane çocuk orada kaldı öğretmenim.
Gelir onlar birazdan.
Emi. Öğretmenim ben emzikimi yiyebilir miyim yemeğimi?
Hayır çocuğum. Sence öyle bir saçmalık olabilir mi?
<laughs> Peki uyurken emzikimi takabilir miyim?
Evet.
Ha, ona izin verdi.
Evet. Şimdi açayım şunları. Ne istiyorsunuz çocuklar?
Ben karpuz istiyorum.
Bir.
Karpuz ve köfte.
Tamam evladım. Sen ne istiyorsun? Ee, çocuğum. Ee, hocam ben peynir istiyorum. Bir de e, portakal istiyorum. Yok şey domates istiyorum hocam. <laughs> Adını unuttum. Tamam evladım. Domates alabilirsem evladım. Öğretmenim ben karpuz ve çilek istiyorum. Tamam evladım, ben hemen çilek yetiştirip geliyorum. Ne zahmetli çocuk bunlar canım ya. Allah Allah. Çok anormalsin evladım. Full meyveyle getireceksin öğünü. <laughs> Sen... <laughs> Sen ne istiyorsun çocuğum? Muzaffer. <laughs> Hocam ben şey istiyorum. Ee, armut istiyorum. Ha evladım. Sucuk istiyorum. Köfte istiyorum. Çiğ köfte <laughs> istiyorum. Ee, üç acılı Adana. Beş Urfa kebap. Altı ıhlamur çayı. Sekiz e, döner. Beş pizza. Hay maşallah. O kadarı yok çocuğum. Bu kadarıyla idare et. Sütlerinizi de veren ben size. Al evladım. Sen de al evladım. Sen de al evladım.
Öğretmenim.
Sen de al evladım. Yiyin çocuğum.
Öğretmenim.
Efendim evladım.
Şimdi uyku saati mi?
Evet, önce sütlerinizi falan için.
Ben uyumayı çok severim.
Ben hiç sevmem. Sus bakayım, Atacan Muzaffer Albayrak. Herkes uyumayı sevmeli.
Aa, ama uyumak bizim sağlığımız çok iyi. Eğer uyumazsak sağlığımız bozulur ve boyumuz uzamaz.
Olsun. Uzamasın, böyle kalalım daha güzel.
Ama öyle kalırsan hiçbir yere ulaşamazsın.
Hiçbir şey olmaz. Pişt Esma, sen benimle yatsana Esma. Atacan ne yapıyorsun sen ya? Tamam yatayım seninle. Gel sen.
Ben işte yatmak istiyorum öğretmenim.
Hadi birlikte yatalım.
Tamam.
Ben yeşile yatacağım.
Tamam.
Üç saat sonra. Çocuklar uyanma saati.
Evet. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Daha doğrusu günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Hadi çocuklar gidin.
Günaydın arkadaşlarım.
Şimdi müzik saati çocuklar.
Yaşasın. Öğretmenim ben gitar çalmak istiyorum.
Hayır çocuğum, gitar çalmak benim işim. Ben ksilofon çalacağım bu sefer.
Ben de onu, ama öğretmenim ben de onu çalmak istiyorum.
Yarın da sen onu çalarsın.
Tamam öğretmenim.
Aile onu çalmak için iki haftadır bekliyor. Sen tef çal. Çocuklar siz de marakas çalın. Ben de gitar çalayım.
Gitar. Öğretmenim biliyor musunuz? Benim bir sürü emziğim var.
Niye çocuğum?
Çünkü ben emziklerimi çok fazla emdiğim için yırtılıyor ya.
Tamam evladım.
Ben bir sürü emziğim var.
Dırırıp dırırıp. Çocuklar bir telefon çalıyor. Bir durun siz, ben de telefona bakayım.
Bir söyle olmaz mı?
Olmaz çocuğum, arkadan sesi çıkar. Bırakın şimdi hepiniz. Çocuklar benim bir işim var, ona gidip bakacağım, tamam mı? Siz de burada uslu uslu oturun.
Tamam öğretmenim.
Arkadaşlar hadi üst üste çıkma insan piramidi yapıp makaslara uğraşalım.
Tamam. Ben enişte çıkayım. Ben enişte.
Ama sen en üste çıkma. Şey daha hafif senden Ayla.
Niye? Ben de çok hafifim.
Evet ama Ayla senden daha hafif. Onun için sen onun bir altına çık. Ee, bu Atacan Muzaffer de en alta çıksın. Çünkü o maşallah e, tosun gibi. O yüzden o en altta dur.
Sen onun bir üstüne çıkacaksın.
Evet, sen benim bir üstüme çık. Bizim üstümüze de Ayla çıksan. Heh. Arkadaşlar ulaştım ulaştım. Atacağım şimdi makasları falan aşağı. Çekilin kenarınıza, kafanıza gelmez.
Ama çok tehlikeli bu.
Ee, onun için yapıyoruz zaten. Attık.
Seni ben tutayım arkadaşım.
Sen beni tutamazsın. Benden yarım kilo hafifsin alt taraf.
Tutayım.
Arkadaşlar dünya küresini de atayım mı?
Yok onu atma, o kırılır.
Tamam. Atacağım, gel aşağı tut beni.
Ben tutayım ben tutayım ya. Allah.
Oh. Sağ ol Atacağım. Hadi oynayalım.
Ama çok tehlikeli bu makaslar.
Dikkatli oynarsak bir şey olmazmış. Annem öyle dedi bana evde.
Elma mak diğer makası ben alacağım.
Tamam. Biz de cetvel alalım.
Cetveller de yasak değil ki zaten.
Yasak. O yüzden üstte ya.
Hayır, cetveller de mi üstündeydi?
Evet. Oradan attım ya.
Doğru.
Tutkalları da oynayalım.
Tutkarla bir şey diyeyim ben. YouTube'da çok güzel bir video gördüm. Böyle elini tutkalla böyle kaplıyor, kurutuyor. Sonra da suyu çok güzel oluyor. Çok güzel bir his oluyor.
Aa, hadi yapalım. Vıdı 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 vıdı.
Hey, çok güzel.
Evet, çıkayım şuraya.
Ay çok soğukmuş ama değil mi?
Piş.
Yıkamayacaktık, kurutacaktık.
Böyle kurutuyorum ben. Soy. Ana cidden çok güzel bir şey oluyor. Aynısını saçıma da yapacağım.
Hayır, saçın gider.
<laughs> Bir şey olmaz bana. Ben evde de yapıyorum.
Saçın dökülmüyor mu?
Hayır.
Ana benimkine de yapsana.
Oo, çok güzel oldu. Tamam. Ama öğretmen gelmeden şey yapalım.
Yıkayalım.
Aynen.
Ve yerine koyalım.
Evet. Arkadaşlar birazdan öğretmen gelecek. Hadi bunları yerine koyalım.
Bu sefer ben çıkayım mı? Aa, bir şey diyeceğim bu sefer e, Atacan.
He.
Sen beni şöyle havaya fırlat.
Olmaz, o kadar uzun boylu değil.
<laughs> Ama daha hızlı olurdu.
Ya hadi çıkayım. Yine demin yaptığımızın aynısını yapalım. Olur bir şeyler.
Bu sefer ben mi işte çıkacağım?
Hayır. Şimdi bana verin oradan o şeyleri.
Ay, ay.
Fırlatın bu yaya.
Bu, un, ay.
Ben tutayım. Ama makasla fırlatmayın. Kafam yer.
Evet, makasları. Makasları nasıl vereceğiz?
Onları uzatın.
Boyumuz yetmiyor ama.
Yeter yeter.
De.
Tamam. Şimdi tekrar atacağım. Tut beni. Tamam.
Bir şey bizim niye hala elimizde biberon var?
Sağ ol. E, içiyoruz çünkü.
Şey, öğretmen onların öyle durduğunu fark edince anlar.
Yok, biz daha önce yaptık, fark etmedi. Senden önce başka bir arkadaşımız vardı. O ne yaptık fark etmedi.
Ne oldu ona? Ana ne oldu şimdi?
Taşındı.
İyi.
Hadi benim tuvaletim geldi. Ben tuvalete gideceğim.
Benim de geldi.
Tamam, sıraya girin. Elimi yıkayayım. Tamam.
Hadi ben, ben, ben tuvaletimi yapayım.
Tamam.
Evet. Şimdi oyun oynuyormuş gibi.
Hadi yeşim yapıyormuş gibi yapalım.
Tamam.
Herkes yerine oradan bir resim kağıdı alsın. Yapışın. Çizsin.
Whee!
<laughs>
Evet, geldin çocuklar. Ben gene güzel uslu uslu oynadınız değil mi? Hiç yaramazlık yapmadınız.
Evet bakın öğretmenim size bu resimleri yaptık.
Aferin benim çocuklarıma. Şunları da alayım. Tamam, şuraya koyalım.
<laughs>
Ha, şimdi ben bir tuvaletimi yapayım. Evet. Şimdi birazdan hepinizin anne babası sırayla gelir.
Tamam öğretmenim.
Çocuklar, ana babalarınız geldi. Anneciğim, canım çocuğum, nasılsın evladım? Babacığım, canım çocuğum benim, nasılsın? Baba, canım oğlum benim. Teyze, canım yeğenim benim.
Teyze. <laughs>
Hadi çocuklar biberonlarınızı bırakın.
Teyze. Benim çantamı ve montumu alalım.
Çocuğum sen montun yoktu ki bu sabah.
Öğretmenim hediye etti. Değil mi öğretmenim?
Yo, öyle bir şey yapmadım ben.
Evet.
Ne sallıyorsun evladım?
Öğretmenim sabah ettiniz ya.
Hayır etmedim. Hadi çocuklar görüşürüz. Evet, hadi yemeklerinizi yiyin çocuklar. Herkes yemeğini bitirsin.
Teyzeciğim.
Bilmem bitirmez olur musunuz çocuğum?
Tamam.
Heh. Saat de geç olmuş. Şimdi ben şu bulaşıkları bir toplayayım, sizi yatıracağım, tamam mı? Oğuz evladım sen git kendin yat. Seni benim yatırmama gerek var mı? Hayır teyze. Ha şöyle. Şimdi ben birazdan seni yatıracağım, tamam mı? Bak. Bak presini yememiş ya çocuk. Ne güzel yıkadım ya. Heh, sen pijamalarını da buraya koymuş evladım. Gel evladım.
Bunu buraya koy. Hadi yat bakalım çocuğum. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de pijamayla gibi yatayım. Tabii dişlerimi de fırçalayayım.
Teyze.
Efendim.
Ben bir yere mont aradım.
Tamam, bir ara sana mont alırız çocuğum.
Oradaki mont çok güzeldi.
Bunun için mi yalan söyledin?
Mont çok Teyze.
Hı.
Bugün biz okulda ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptınız?
Öğretmen telefon konuşması yaparken
Hı?
e, üst üste çıktık, piramit olduk. Yukarıdan makas ve tutkalları falan aldık. Saçımızı ya ve elimizi tutkal sürüp yıkadık.
Ne? Niye böyle bir şey yaptınız?
Evet. Ama çok güzel oldu.
Yasak diye mi yaptınız bunu çocuğum?
Dokun saçıma çok güzel oldu.
Cidden çok güzel olmuş. Ama yasak diye mi yaptınız?
Hı hı.
Bir daha böyle bir şey duymayayım çocuğum.
Kızdın mı?
Evet.
Tamam teyzeciğim, özür dilerim.
Şimdi yat çocuğum. Vay be. Aynı benim gençliğim.
Hayır!
<laughs>
Teyze sen de mi yapıyordun?
Yo, hadi iyi geceler.
Aynı benim gençliğim dedin ama.
Aynı kardeşimin gençliği dedim. Aynı annenin gençliğisin.
Annem de mi yapıyordu?
Evet.
O zaman annem kızmaz.
Bilmem o kadarını. Çaktırmayın, aynı benim gençliğim.